Kanalıma hoş geldiniz. Bu gözlemeler sacın üzerinde değil, içerisinde pişiyor. Yapımıyla, pişirmesiyle çok farklı bir gözleme tarifim var. Ünlü bir gözlemecide satış rekorları kıran, çıtır çıtır, tel tel ayrılan gözlemeleri denemeye ne dersiniz? Hadi buyurun tarife geçelim. Yaklaşık 3,5-4 su bardağı kadar unumuz var. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve yeteri kadar su ile yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumuzu yoğururken maya kullanmadık. Maya kullanırsak biraz daha zor açılır. Maya elastikiyet kazandırdığı için hamura açmakta zorlanabiliriz. Mayasız hamur her zaman daha kolay açılacaktır. Hamurumuzu biraz toparladıktan sonra tezgahın üzerine alıp 1-2 dakikada orada yoğuruyoruz. Gördüğünüz gibi elimde hamur parçaları yapışmış durumda. Bunları gitmesi için, yani hamur parçalarının ayrılması için bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyorum. Bir dakika daha toparlıyorum hamurumuzu. Hamurumuz orta sertlikte bir hamur olmalı. Çok yumuşak olmasın, çok sert de olmasın. Şimdi hamurumuzu bezelere ayırıyoruz. Mandalina büyüklüğünde 10 eşit bezeye bölüyorum hamurumuzu. Benim sacım için mandalina büyüklüğünde olması yeterli. Benim sacım 40 santimetrelik bir kavurma sacı, pişirme sacı aslında. Yerde pişirecek olanlar için, ateşte yapacak olanların sacı daha büyük olduğu için bezesini biraz daha büyük tutup daha büyük açabilirler. Un serptiğim tepsinin içerisine bezelerimizi alıyorum ve üzerini kapatarak kurumasını engellemek için üzerini kapatarak bir kenara alıyorum. Yani dinlendiriyorum bezelerimizi. Şimdi ilk yaptığım bezeden başlıyorum açmaya. Pişirme sacımızın büyüklüğü kadar açalım. Hamurumuz dinlendiği zaman daha güzel açılacaktır. Bir 10 dakika kadar dinlendirmemiz yeterlidir bezelerimizi.
Açmış olduğum ilk yufkayı kenara alıyorum. İkincisini de aynı şekilde ve aynı büyüklükte açıyoruz. İç malzemesi için sucuk, kaşar peyniri ve yumurta kullanıyoruz. Tabii ki bu size kalmış. Dilediğiniz malzemelerle hazırlayabilirsiniz gözlemelerinizi. Sacı gördüğünüz gibi iç tarafında pişireceğiz. Sacın üzerinde değil, içinde pişiriyoruz. Sacımızın içine bir yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Ve ilk yaptığım yufkamızı içerisine açıyoruz. Kaşar peyniri serpiyorum. Bu sefer kaşar peyniri ve sucuklu yapıyorum ilk gözlememizi. Sucukları da serpiyoruz üzerine. Kenarlarını gördüğünüz gibi kare oluşturacak şekilde bu şekilde katlıyoruz. Sıvı yağ ilave ediyorum kenarlarına yapışmasın ve daha güzel kızarsın diye. Ve çeviriyorum. Kontrol edelim çevirirken yanmasın, çabuk yanacaktır. Çeviriyoruz. Zaten çok güzel kızarmış. Biraz da öbür tarafı pişirdikten sonra alacağım şimdi. İkinciyi de serdim sacımızın üzerine. Bu sefer yumurtalı yapıyoruz. Bir tane yumurta kırıyorum üzerine. Tuzunu ve biberini atıyoruz. Ve üzerine kaşar peyniri serpiyorum. Yumurtalı ve kaşarlı olsun istiyorum. Kenarlarını aynı şekilde katlıyoruz. Bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ çeviriyoruz. Beni buraya kadar izlediyseniz abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Sizin yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok önemlidir. Onu da kenara alıyorum ve üçüncü yufkamızı seriyorum. Onu da yumurtalı yapıyorum. Pul biber ve tuz eklemesi yapıyorum.
Şimdi anlıyorum ki bu restoranda neden bu kadar çok gözleme satıldığını. Gerçekten bu gözlemeler efsane diyebilirim. Harika gözlemeler oluyor. İçleri çıtır çıtır, böyle dışı içi çıtır çıtır tel tel ayrılan çok da lezzetli gözlemeler oluyormuş. Gördüğünüz gibi çok da güzel pişmiş zaten. Kıpkırmızı nar gibi kızarmış. Pişirirken sürekli kontrol edelim. Çabuk yanabilir. Ve son bir tane daha yapalım. Yine kaşar peyniri ekliyorum. Ve sucuk. Çocuklar sucukluyu çok seviyor çünkü. Sucuk ekliyorum. Bu sefer de sucuklu. Pul biber ve atıyorum. Ve şekilde gördüğünüz gibi katlıyoruz. Bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ yeterlidir. Ara ara sürekli çevirerek pişiriyoruz zaten. O zaman her tarafı eşit bir şekilde pişmiş, kızarmış oluyor. Son gözlememizi pişirdik. Alıyorum. Bir tanesini sizin için kesip göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi içi incecik, çıtır çıtır, kaşar peynirlerimiz erimiş. Deneyecek olanlara afiyet olsun.